Evet, Milas Allende Antik Kenti su kemeri, bir diğer adı da Akuadük. Kemerin altından giriyoruz.
Karpuzlu.
Karpuzlu, evet. Bir de bu da muhtarımız, Karpuzlu muhtarı.
Şu andaki ismi Karpuzlu Alinda.
Alinda, evet. Evet, lahitler girişte. İçeriye girelim. Su kemerinin altından geçiyoruz. Demek ki bir zamanlar burada su geçiyormuş. Üstünde çoğu zaman köprü olarak kullanıyorlardır kesin. Evet. Şimdi genel bilgi verelim. Gelmek isteyen arkadaşlar için. Su kemeri. Yukarı Akropol'ün batı ucunda iki tepe arasına yerleştirilmiş su kemeri. Alinda'nın iyi korunmuş kalıntılar arasında yer alır. Korunduğu kadarıyla dört ayak üzerine yükselen su kemerinin çizim görünebiliyor mu bilmiyorum. Genelde benzer işçilik özellikleri gösteriyor. Batıdaki ilk ayağın yaklaşık başlangıcında farklı işçilik içeren destek duvar ünitelerinde bir ek gözlenmektedir. Evet, en önemli özelliği iki tarafında çok sayıda özenli lahitler var. Metamorfik kayaçların içinde Latmos. Latmos devam ediyor. Evet, ayrıntılar geldikçe gösteririm. Çok güzel bir doğa manzarası. Güzel bir su kemeri. Bu da tesisleri.